AutoCAD'de modellemeyi katı modelleme, yüzey modelleme ve tel kafes modelleme olmak üzere üçe ayırabiliriz. Yüzey modellemede oluşturulan modellerin içi boştur. Nesnelerin sadece yüzeyleri modellenir. Bu modellemeyi kartondan yapılmış maketlere benzetebiliriz. Tel kafes modellemede ise modellerin hem içi boştur hem de yüzeyleri yoktur. Bu tip modellemede iki boyutlu objeler çizilip bu objelerin gerekli noktaları birleştirilerek modelleme yapılır. Katı modelleme ise en çok kullanılan ve en kolay modelleme şeklidir. Katı modeller içleri dolu olan modellerdir. En çok kullanılan modelleme şekli olduğu için katı modelleme üzerinde biraz daha fazla duracağız. Bu dersimizden itibaren katı modelleme derslerine başlıyoruz. Tel kafes veya yüzey modelleme ile yapılan çizimlerin içi boştur. Fakat katı modelleme ile yapılan modeller içleri dolu olan modellerdir. Katı modellerin ağırlık merkezi, yüzey alanı, hacmi, atalet momenti gibi özellikleri AutoCAD tarafından hesaplanabiliyor. AutoCAD ile katı modellemede genellikle basit ilkel katı model şekiller çizilerek bu şekiller birleştirilip veya birbirinden çıkarılıp daha karmaşık parçalar elde edilir. Katı model çizimler Solids araç çubuğundaki komutlarla veya Draw menüsündeki Solids seçenekleriyle ya da komut satırına komutların adı yazılarak çizilirler. Şimdi basit katı modeller çizmeye başlayabiliriz artık. Bunun için önce Solids araç çubuğunu ekranımıza yerleştirelim. Solids araç çubuğunu üç kısma ayırabiliriz. Buraya kadar olan kısım ilkel katıların çizildiği kısımdır. Burada basit katı modeller çizilebilir buradaki komutlar yardımıyla. İkinci kısım ise iki boyutlu çizimlere yükseklik verilerek veya bir eksen etrafında döndürülerek katı model oluşturma, katıları kesme gibi işlemlerin yapıldığı kısımdır. Son üç düğmenin bulunduğu kısım ise kağıt düzlemi ile ilgili düzenlemelerin yapıldığı kısımdır. Şimdi Solids araç çubuğundaki komutları tek tek öğrenmeye başlayalım. İlk komutumuz Box komutudur. Bu komut ile istediğimiz ölçülerde katı kutular çizebiliriz. Komutu çalıştırıp hemen uygulamaya başlayalım.
Komutu çalıştırdığımızda komut satırında bizden oluşturacağımız kutunun birinci köşesi isteniyor. Bunu koordinat olarak girebildiğimiz gibi mouse ile ekranın bir yerini tıklayarak da oluşturabiliriz. Köşeli parantez içinde bir seçeneğimiz daha var. Onu biraz sonra öğreneceğiz. Oluşturacağımız kutunun birinci köşesi olarak ekranda bir yer tıklayalım. Şimdi de oluşturacağımız kutunun diğer köşesi isteniyor bizden. Ayrıca köşeli parantez içinde iki farklı seçeneğimiz daha var. Bu iki seçeneği de birazdan öğreneceğiz. Kutunun diğer köşesi olarak ekranda bir yer tıklayabileceğimiz gibi koordinat olarak da veya ölçü olarak da bu değeri girebiliriz. Örneğin oluşturacağımız bu köşe ilk köşeye X yönünde seksen birim, Y yönünde yüz birim uzakta olsun. Bunun için et işaretinden sonra seksen virgül yüz yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Komut satırında şimdi de bizden kutunun yüksekliği isteniyor. Yükseklik olarak örneğin yüz elli yazalım. Yükseklik olarak gireceğimiz değer Z ekseninin pozitif yönüdür. Klavyeden yüz elli yazıp Enter tuşuna bastık. Şu anda kutumuz çizildi. Kutu çizildi fakat şu anda iki boyutlu olarak çizime baktığımız için biz bunu üç boyutlu olarak göremiyoruz. Bunun için daha önce öğrendiğimiz View araç çubuğundaki bu düğmelerden faydalanabiliriz. Çizimlerin üç boyutlu hallerini görmek için buradaki son dört düğmeden birini kullanabiliriz. Örneğin bu düğmeyi tıklayalım. Gördüğünüz gibi oluşturduğumuz kutu şu anda çizilmiş olarak karşımızda hazır. Oluşturduğumuz bu kutunun görünmemesi gereken kenarlarını ve yüzeylerini görmek istemiyorsak View menüsünden Hide seçeneğini seçebiliriz. Gördüğünüz gibi görünmemesi gereken kenar ve yüzeyler şu anda görünmüyor. Kutu çizmenin diğer seçeneklerini görmek için komutu tekrar çalıştıralım. Oluşturacağımız kutunun birinci köşesi burası olsun. Köşeli parantez içinde iki tane seçeneğimiz var. Küp ve length seçenekleri. Eğer çizeceğimiz kutu bir küp şeklinde ise o zaman köşeli parantez içindeki seçeneklerden küp seçeneğini seçebiliriz. Bunun için klavyeden C yazıp Enter tuşuna basıyoruz.
Şimdi de küpün ölçüleri isteniyor. Biliyorsunuz küpün bütün kenarları birbirine eşittir. Örneğin uzunluk olarak, kenar uzunlukları olarak yüz yazalım. Klavyeden yüz yazıp Enter tuşuna bastığımızda gördüğünüz gibi kenar ölçüleri yüz birim olan küpümüz bu şekilde çizilmiş oldu. Length seçeneği için komutu tekrar çalıştıralım. Oluşturacağımız kutunun köşesi burası olsun. Eğer oluşturacağımız kutunun uzunluk, genişlik ve yüksekliklerini biliyorsak o zaman köşeli parantez içindeki seçenekten length seçeneğini seçmemiz gerekir. Bunun için klavyeden L yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Burada uzunluk x eksenini, genişlik y eksenini, yükseklik ise z eksenini belirtir. Şu anda bizden uzunluk isteniyor. Yani x ekseni yönündeki mesafe isteniyor. Bunun için örneğin yüz yazalım. yüz yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi de bizden genişlik isteniyor. Yani y ekseni yönündeki mesafe isteniyor. Bunu da yüz elli olarak yazalım ve Enter tuşuna basalım. Şimdi de yükseklik isteniyor komut satırında. Yani z ekseni yönündeki mesafe isteniyor. Oraya da iki yüz yazalım. Klavyeden iki yüz yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi ölçülerini bildiğimiz kutuyu bu şekilde çizmiş olduk. Box komutunu tekrar çalıştıralım. Eğer oluşturacağımız kutunun merkezini biliyorsak o zaman köşeli parantez içindeki Center seçeneğini seçmemiz gerekir. Bunu seçmek için klavyeden C ve E yazıp Enter tuşuna basmamız gerekir. Center seçeneğini seçtiğimizde komut satırında bizden oluşturacağımız kutunun merkez noktası isteniyor. Merkez noktasını mouse ile belirleyebiliriz. Ekranda bir yer tıklıyoruz. Bundan sonraki seçenekler az önce öğrendiğimiz seçenekler gibidir. Kutunun diğer köşesini belirleyebiliriz veya köşeli parantez içindeki küp ve length seçeneklerinden birini seçebiliriz. Örneğin buradan küp seçeneğini seçmek için klavyeden C yazıp Enter tuşuna basalım. Küpün ölçüleri isteniyor bizden. Ölçüleri olarak yüz yazıp Enter tuşuna basalım. Gördüğünüz gibi merkezini bildiğimiz küpü bu şekilde çizmiş olduk.